Benim Space'te böyle bozukluklar var. <laughs> Arası oluyor. Sebebini bilmiyorum. Burada pembe yapacağız. Burayı çok uzun yapmaları çok kötü olmuş ya. Bence bayağı zorlayıcı. Yani neden uzun yaparsın ki böyle bir şeyi? Ne yapalım? Mavi. Allah. Ne yapalım? Mor. Turuncu yapalım hadi. Pembe. Tamam. Yaptık. Geçtik. Burada anahtar var. Onu alamayacağız. Alırız. He. He. Öyle diyorsun. Tamam. Burayı bilerek böyle yapmışlar. He. Ama ben yer miyim? Yemem. Ee, burası için mavi. He. Şimdi buradan nasıl geçeceğiz? Buralara şeyler koymuşlar. Belki şurayı yapabiliriz. Orayı belki yapabiliriz. Deneyelim hadi. Ee, mor. Aha vallahi geçtim. Şimdi aşağı atacağız. Orası kesin. Pembe yapalım hadi. Hadi ben de arkasına atlıyorum. He. Tamam, şimdi buranın ne için lazım olacağı anlaşıldı. Da buradan nasıl geçeceğim ben? He tamam, şöyle geçelim. Hop. Hı. Sanırım mavinin de ne için lazım olduğunu anladım. Ee, onun için çok güzel bir taktik deneyeceğim. Umarım olur. Daha mantıklı. Evet. Bunu buraya atacağız. Tamam. Şimdi buraya ne kullanacağız?
Burayı nasıl yapacağız? Öncelikle gizli bir şey var mı ona bakmak istiyorum. Yok gibi görünüyor. Ee, yukarı da bakalım. Kapının olduğu yere. O zaman bunu buraya koyacağız. Ha, bunu buraya koyarsak bunu getiririz. Tamam. Tamam. Ee, oyunun hikayesi var gibi görünüyor. Ama benim amacım şu an oyunu bitirmek. Oyunu bitirdikten sonra e, YouTube'da bunun için ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Lan. Böyle bir noobluk yok ya. Böyle noobluğu hayatınızda hiç görmemişsinizdir. Aha bak yine bu. Evet. Yeni bir renk açacağız. Evet gitti, kayboldu. Kırmızı. Evet. Ee, kesin yine sonda bir troll var. Bu trollü her ne, her ne zaman renk açsak görüyoruz bu trollü. Gizli bir kapı. Şimdi kaç renk kaldı? bir, iki, üç. üç renk kaldı. Ama ondan sonra oyun bitecek mi bilmiyorum. Belki yeni slotlar falan açılır. Hiç düşünmüyorum ama. Yine bir mektup aldık. Ve yine boş boş yollarımız. Evet. Uzun süre sonra mor bir kapı. Renkli bir kapı olduğuna göre troll olacak diyecektim. Tamam, anladım. Anladım. Bu da kırmızı. Ee, yine en başa geldik. Şurası. Ben buradan geçmek istiyorum. Burada bir şeyler var mı? Yok. Yukarı çıkamıyoruz zaten. Burada da bir yer var. Evet, sol taraftan geçiyorum. Hadi bakalım. Yine bir mektup.
Oo. Bunlar ne acaba? He. He. Anladım. Bunlar butonlar. Bu butonlara bastıkça yollar açılıyor. Önce anahtarı almamız lazım. Sol tarafta şey var. Evet. Bak kırmızı, kırmızıya şu an ihtiyacımız oluyor. Ee, ama e, şeye çok fazla ihtiyacımız olmuyor pembeye. Pembeyi yani yardımcı olsun diye mi koymuşlar? Böyle garip. Yani bence pembenin de kullanışlı olması lazım. Allah. Bu ne? Bunlar. Ha, anladım. Tamam, burada şeyler var. Bunlar geldikçe şey oluyor. Amacımız buraya gitmek. Anahtarın falan olmaması güzel ama yukarıdan ve sol taraftan kuru kafalar düşüyor. Ee, ben pembeyle alakalı bir şey demiştim galiba. Şu an bütün renkler geliyor buradan. Şimdi sanırım buradan geçip buradan geleceğim. Mor. Bu kuru kafaların ne işe yaradığını bilmiyorum. Ek bir özelliği var mı acaba? Aa, bir şey oldu da az önce. Bir ses duydum. Hadi tamam. Hop. Tamam, geçtik. Hmm. Tamam. Tamam, yaparız. Yapamayız. <laughs> Hmm. Evet, bulmacalar gitgide zorlaşmaya başlıyor. Aha. Burada mor mor kutu varmış. Tamam o zaman şeye hiç gerek yok. He, var. Mor yapalım. Yok. Yani şu mor kutuyu muhtemelen sadece bizi şaşırtmak için yaptılar. Çünkü benim kafam karıştı az önce. yüzde yüz bunun için. Oyunu oynayanlar anlamıştır.
Tamam. He. Yo, mor kutuyu şu an. Hı. Tamam, anladım. E, şu mor kutuyu muhtemelen sadece bizi şaşırtmak için yaptılar. yüzde yüz bunun için.
Dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
Mor kutu hadi yine bir kullanışlı. Ama oraya başka bir şey de yapılabilirdi. Yani. E, turuncu kutu ha, buradaymış. Hı, tamam. E, turuncu yapacağız. Bunu buraya koyduk. Şöyle yapalım. Hatta öyle yapmamıza bile gerek yok. Buradan turuncu yaparsak tamam. Hmm, mor. Hı, tamam. Tamam, aldık. Şimdi bu taraftan da geçeceğiz. Evet. Ee, burada yine bir kuru kafa. Hmm. Bu ne alaka? E, şunun amacı ne? Aşağıda bir şey mi var? Buraya bir şey gelecek galiba. Lan. Evet. Yeni şeyleri böyle yavaş yavaş öğrenmeye başlıyoruz. Her renk kazandığımızda zorluklar bir tık daha artıyor anladığım kadarıyla. He. Tamam, anladım. Burada bir şey var. Burada bir şey var. Burada kırmızı kapı, anahtar lazım. Gel bakayım. Hop. Tamam. Lan. <sighs> Bir daha. Hop. Evet, tamam. Üstünde durunca bir şey olmuyor. Tamam. O güzel. Hop. Aldık bunu da. Şimdi buradan geçeceğiz. Anahtarı açacağız. Tamam. Bu kadar. Değil. Bu kadar değil. Hmm. Hop. Hmm. Tamam. Hop. Tamam. Aa. Ölüyordum var ya. Son anda kurtuldum. Şu kutu sağ olsun.